B B hepsi B. Helal. İso senin o cross ne güzelmiş ya.
Eyvallah kanka.
Sage yukarı çıkıp can versin adama. Helal. Attım 5'te 5.
Lan sikerler ne çok taktın amına koyayım buna ya.
Yok kanka buna maç yok, sikerim ben bunu.
Lan ona maç yok, bizimkini de bırakıyorsun amına.
Harbi geri zekalı amına.
O değil o değil yoru.
Sen
Adam biraz önce 4 vurdu, son kili sen aldın.
lan son killini ben aldım.
2 el önce mi 3 el önce mi ne?
Ne zaman? Benim yok kanka, ne bileyim.
Yok oğlum yok buna maç yok amına koyayım.
Bizim bütün maçı niye bırakıyorsun?
Yok kanka.
İyi ben orospu çocuğuyum ya. En orospu çocuğu benim.
Yok abi size de maç yok amına koyayım. Siktirin gidin.
Ha kes amına kodumun veleti, sikerler maçını.
Onun başından belli amına koyayım.
Al oynama lan amına koyduğum oynayanı sikeyim tamam mı? Oynarsan orospu çocuğu. Amına kodumun evladına bak, kaprisini mi çekeceğiz?
Tamam kanka oynamayacağım.
Kapat lan sesi. Oynayan orospu çocuğu tamam mı İso?
Kapatmıyorum. Kapatmıyorum.
Oynayan orospu çocuğu.
Tamam o zaman dördünüz oruç sürüyorsunuz kanka.
Amına kodumun egoistine bak ya yarrağım. Ya kes sesini, oynamıyorsan oynama amına kodum, sana mı kaldık ya.
Niye bir kill alamadın yani? Bir kill alamadım.
Bir yalan söylüyor. İlk ben aldım diyorsun.
Özür bekliyorum.
Amına koyayım adam karıştırdı roundları,
Ha karıştırdım amına koyayım. Haberim yok.
Yok lan.
karıştırdı o kadar sikinde.
Oynamam ben amına koyayım.
Oynamam amına koyayım, ne yapalım?
Sövmeyeceksiniz amına koyayım. Haklıyım burada.
Lan yarrağım satacağım diyen sensin.
Tam özür dilesin oğlum o zaman.
Lan yok dilemeyecek amına koyayım adam. Adamın yaptığı bir şey yok, fark etmemiş.
Yok oğlum o zaman satıyorum ben. Sikerler.
Lan sat amına koyduğum, sat sat. Sana kimse tut diyen yok. Kapat çeneni, sat siktimin oyununu.
Tamam sikerim amına koyayım.
Sat siktimin oyununu.
Sikerler kanka.
Amına kodumun evladı, azıcık bilgisayardan kaldır siktimin kafanı, tamam çalıştırmayı öğren aptal ya. Diyor ki ha ben satacağım ya, ben satacağım.
Kanka ben de oğlum o zaman
Bir sus da dinle amına koyayım ya.
özür diliyorsun o zaman oğlum.
Kanka ne için özür diliyorum? Sen özür dile amına koyayım.
Yok kanka ben dilemiyorum oğlum, Allah Allah.
Orospu çocuğu.
Yok oğlum oynayan orospu dördünüz oynuyorsunuz orospu kanka.
Orospu çocuğu ya. Amına kodumun evladı kafası. Lan konuşma siktiğim, konuşma ya. Konuşma amına koyayım. Senin aldığın nefesini sikeyim.
Oğlum sen demedin mi oynayan orospu diye?
Orospu çocuğu oynayan, doğru oynayan orospu çocuğu.
Dördünüz bir işte oynamıyor.
Oynama amına kodum.
Üçünüz orospu çocuğusunuz kanka o zaman.
Sen orospu çocuğusun kanka. Sen orospu çocuğusun. Diğerleri hiçbir şey yok.
Sen de kanka sen de.
Yalan. Oynuyor amına koyayım.
Yok kanka sen de.
Sen sensin. Oynarsan sen orospu çocuğusun. Bizlik bir şey yok. Sen orospu.
Yok sizde de var oğlum.
Ya kes sesini amına kodumun aptalı. Kaç yaşındasın sen ya?
Sen kaç yaşındasın sen amına koyayım?
Benim hiç... Lan oğlum sen nasıl bir ortamda büyüdün? Nasıl bir beynin çalışmıyor amına koyayım ya? Senin ben kafanı gelmişini geçmişini sik.
Sen yaşın kaç lan? Senin yaşın kaç oğlum?
Lan kes sesini amına kodumun evladı. Bir sus adam oyna.
Oğlum ben 18 yaşındayım lan. Sen kaç yaşındasın amına?
18'ini sikerim senin amına kodumun evladı.
Ha sikemezsin kanka.
Enti.
Amına kodumun evladı sen nasıl bir ortamda büyüdün amına koyayım ya? Yarrağıma bak, adam diyor ki ben hangi kill aldığımı ne zaman bile bilmiyorum. Bilerek olmuş bir şey değil. Yok ya ben AFK, ben sikeceğim oyununuzu. Orospu çocuğuna bak.
Sikmeyen orospu çocuğu, tamam mı?
Tamam kanka sen diyorsun kanka sikerim amına.
Sik lan sik, sikmeyen orospu çocuğu, ben ne diyorum amına koduğum, kapat çeneni sik şu oyunu hadi.
Yok oğlum kapatmıyorum çenemi.
Elime verseler var ya seni çatır çutur sikerim de işte amına kodumun evladı konuşmak kolay oluyor ya.
İnşallah vermezler kanka. İnşallah vermezler. Lan Chamber kaç yaşındasın amına koyayım?
Ananın amı yaşındayım orospu çocuğu.
Oğlum sikerim ha. Bak düzgün soru sordum orası çocuğu.
Kalan son oyun.
Ya kes sikerim senin düzgünde sorununda lan. Orospu çocuğu. Yaşında sikerim seni de sikerim, o bilgisayarda gelir sikerim.
Kaç yaşındasın lan? Kaç yaşındasın oğlum? Söylesene oğlum. Oğlum bak benim adım Hüseyin. Sikerim seni ha.
İstersen kaldı.
Neymiş senin adın amına kodumun Hüseyin'ini sikeyim ben.
Hüseyin, Hüseyin. Senin adın ne?
Sana ne orospu çocuğu?
Oğlum bak iletişim kurmaya çalışıyoruz. Sikerim ha.
Ben piç, piç evlatlarına ismimi söylemiyorum. Ses değiştirme programı kullanıyorsun amına kodumun evladı.
Ya
Lan Chamber. Lan amına kodum çocuğu.
Değişik değişik. Efendim, efendim.
Oğlum sustursana beni amına koyayım. Sustur kanka. Beni susturmayan var mı kanka? Alo. Cevap verin sikeyim ha.
Ölmüş tam. Ben ölmüş.
Alo. Beni duyan var mı amına koyayım bak. Vurmam yoksa bak. Beni duyuyorsunuz mu kanka?
Duyuyoruz orospu çocuğu, duyuyor.
Amına koydum niye susturmadım? Burası bir şey diyor. Kes sikeyim belanı.
Bence de oynayabilir ama. Oo helal.
Evet.
Tamam bak birinci oldum.
Bu neydi amık?
Amına koyduklarım bak. Oynamasam alamayacağız.
Bu da değil amına koyayım senin herhangi bir şey yapman.
Ne?
Yarının son turu.
O satıyorum kanka o zaman sikerim ha. Alo. Beyler yaşlar kaç?
13.
He. 18 yaşındayım ben.
Yarrak 18 yaşındasın.
Ne diyorum amına koyayım?
Amına kodumun evladı ses değiştirme programı kullanıyor, ben 18 yaşındayım diye geziyor, bari sesini azıcık kalınlaş.
Sesinde bir problem mi var?
Kanka bilmiyorum işte. Benimle uğraşıyor amına koyayım. Allah vermiş ne yapabilirim ben?
Biraz uygunsuz oluyor yani.
Adam özür dilemedi bak.
Satma ama.
Yoru amca özür dilesin bir şey etmeyecek.
Spike B'de düştü.
Lan yoru.
Ha yürü, özür dile işte. Yürü. Yürü.
Efendim.
Ha özür dile de bitsin şu olay ya.
Ne olayı kanka?
Ha, sen özür dileyecek misin ya İso'dan?
Niye diliyormuş?
Özür dilemeni istiyor.
Ya amına koyuyorum. Beni sikmeyeyim abi lan.
Bu mu? Bundan özür dilerim.
<laughs>
Ya oğlum özür dile ne olacak? Ölmezsin ki.
Kanka susturmuş şey yapıyor. Sikerim ha bunu. Oğlum beni şu an kimse susturmadı bak. Sikerim ha hepinizi.
Ya amına kodum şu programı kapat da kendi sesinde konuşsana ya.
Yok yok kanka yok kanka.
Ha, adamın gerçek ismi.
Bak benim gerçek sesim ama.
Bir gerçek ses.
Yarrak gerçek sesi amına koyayım
Lan vallahi.
Ha olabilir.
program.
Benim de bir arkadaşım var sesi böyle.
Kanka
Sikeyim o zaman ben onun sesini amına koyayım.
ses tellerim böyle ya. Ne yapabilirim? Bak adam bak dalga geçiyor bak oynamam amına koyduklar.
Ha sikerler oynama dedik ya ya.
Tamam lan oynamıyorum o zaman. Kusura bakma Sage. Sikerim ben oynamıyorum.
Oynama.
İnşallah yenersiniz kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tüh ya. Tamam tası gümüşten. Yeni gelmiş o işten. Bak Sage, Sage.
Hı.
Bak dostum kusura bakmıyorsun. Bunlar ibne. Bunlara oyun veremem ben.
Ya sen onlara değil bana ver.
Yok kanka yok.
Benim ne günahım var lan? Ya şey kuruların yanında yaşlar da gidiyor.
Kusura bakma kanka. Yaşlar yok ya. Tek yaş sen varsın. Diğerleri kuru amcıklar.
Senin anan kuru orospu çocuğu, ananı ıslatsam keşke ben.
Ya baksana oğlum. Hiç adamın terbiye ahlak yok ki.
Sikeyim senin alakını terbiyeni orospu çocuğu ya.
Ya yoru.
Spike A'da düştü.
Bak yoru da bela atıyordu. Bir de çaldı bir şey demedik ha. Sen de bir şey yapma.
Yok beyler.
Yaparım ben hep öyle yapıyorum böyle.
Atarım.
İyi tamam. Tamam gelsene.
Oğlum ne diyorsun amına koyayım? Ne dinliyorsun oğlum sen?
Neyse shift bas, shift bas geliyor.
Senin arka... Ha, sen Türkü barda mı oturuyorsun?
Ne dinliyorsun amına koyayım?
Bekle gelecek o. Kalk. Zaman oyna. İso çık.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Evet tamam aldık aldık helal. İso drop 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 drop. Drop drop.